Do you feel the vibes?
Arkadaşlar herkese merhaba. SONOFF beş yirmi dört volt röle kontrollü Wi-Fi sistemini size kısaca tanıtmak istedim. Aldığım röle kısaca bu şekilde. Lehimlerini tamamen kendim yaptım. Ancak şöyle bir sıkıntı yaşadım. Benim kombim kuru kontak, yani sadece kısa devre ile çalışan bir sistem. Ee, birkaç defa denememe rağmen kısa devre yaptığım için röle açtı kapattı açtı kapattı. Cihazda bir sorun olduğunu düşündüm. Ancak bu sorunu düzeltmek adına araştırmalara girdim. Biraz da dikkatsizlik bende. Sitesine baktım. Sitesinde ise kuru kontak olması gerektiği durumlar var. yirmi dört volt aktardığı durumlar var. iki yüz yirmi volt aktardığı durumlar var. Şemalar mevcut. Şimdi yaptığım şeyleri size göstermek istiyorum. Eğer peteğiniz kuru kontak ile çalışacak ise dışarıdaki bağlantı, yani out artı out eksiye birer tane kablo ile bağlayarak hazır hale getiriyorsunuz. Bunlar kombinizin, e, termostat girişlerine bağlanacak kısım. Burası hiçbir şekilde değişiklik yok. Ancak burada normalde in artı ve in, yani giriş artı ve giriş eksi var. Standartta bunlar girişe uygulanan yirmi dört volt, yani giriş voltajı, çıkışta da bu çıkış voltajı uygulanıyor. Ancak bu, e, özellikle de benim kullandığım Vaillant kombide böyle bir şey değil, kuru kontak istiyor. Peki nasıl yapılır? Açıkçası Sonoff'un bu ürününü bu şekilde, e, yapması da benim garibime gitti. Çünkü, e, en azından elektrikli anlayan ya da işte eli havya tutan insanlar anca bunu başarabilir diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi şurada gördüğünüz iki tane, e, direnç vardı. Bu dirençleri sökmek gerekiyor. Yani havya gerekiyor. Bu havya olmazsa olmaz. Bunu başka türlü, e, eritip zor yani. Bilmiyorum nasıl yapılır ama hani hiçbir şey imkansız değildir ama, e, bunların ikisini bir kere sökmeniz gerekiyor ki kuru kontak olabilsin. Sonra bu iki direnci söktükten sonra şurayı, yani in ve out, şey, e, in artı, yani giriş artı ve eksiği köprülemeniz gerekiyor.
Bunu da yaptıktan sonra voltajı şunun şuna benzer, şu anda makaronla kaplı, şuna benzer iki pin burada artı ve eksi var. Buradan beş yirmi dört volt arası besleme yapıyorsunuz. Daha sonrasında kombiniz çalışıyor. Bunu size özellikle yani, e, Türkçe kaynak bulamadığım için, e, ara, yapmak istedim, hazırlamak istedim. Umarım yararlı bir kısa video olmuştur. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.